Yavuz Sultan Selim'den sonra, Yavuz Sultan Selim'in halifeliği de Mısır'dan alıp geldikten sonra e, padişahların bir de dini otorite olma ayağı oluştu padişahlarda. Ve bu Osmanlı'da oluştu. Osmanlı'dan önceki Türk devletlerinde böyle bir şey yoktu. Ve ama Osmanlı'dan sonra, Yavuz Sultan Selim'den sonra Osmanlı padişahları aynı zamanda halife oldu. Müslümanların halifesi oldu. Böyle olunca Müslümanların halifesi olmak aynı zamanda da siyasal bir güç haline geldi. Şimdi o günkü devletler muvazenesinde bu lazımdı. Ha diyeceksiniz ki şimdi bugün lazım değil mi? Öyle ya. Ha, bugünkü devletler muvazenesinde dinin siyasi bir argüman olarak kullanılması lazım mı değil mi? Şimdi eğer senin karşındaki güç dini siyasal bir argüman olarak kullanıyorsa seni oraya itiyor. Laikim diyen, dini si- siyasi argümanlar gibi kullanmayacağım diyen A B D Irak Savaşı'nda bu bir Haçlı Seferidir dedi. Dedi mi? Dedi. Şimdi bu bir Haçlı Seferidir diyen bir kimsenin karşısına siz ne olarak çıkarsınız?